Dostlarım merhaba, İçinizde kireçleme hastalığı olan var mı bilmiyorum. Kireçleme Anadolu'da halk arasında çok sık kullanılan bir terimdir.
Geçmiş olsun teyzeciğim. Neyiniz var?
Her yerim ağrıyor, kireçlenmem var.
Teyzemin kireçlenme dediği sorun eklemlerde, organlarda, vücut dokularında kalsiyum minerali birikimidir. Vücudumuzdaki kalsiyumun %99'u dostlarım kemiklerde ve diş dokusunda bulunur. Çok az miktarda da olsa kaslarımızda ve diğer organlarda da kalsiyum vardır. Vücudumuzun kalsiyum dengesi boyunda tiroid bezinin hemen altındaki paratiroid bezleri tarafından ayarlanır. Yaşımız ilerledikçe kemiklerdeki kalsiyum azalırken diğer organlardaki kalsiyum miktarı artmaya başlar. Organ ve dokulardaki kalsiyum miktarının yani kireçlenmenin fazla olması bir bakıma vücudun hızlı yaşlandığını gösterir. Örneğin bakın bu beyin tomografisindeki minik beyaz lekeler beyindeki kalsiyum birikintilerine aittir ve erken bunamanın habercisidir. Damarlarda kalsiyum birikmesi yani damarların kireçlenmesi kalp krizinin habercisidir. Kalsiyum hangi organlarda birikir, özellikle hangi organlarda kireçlenme daha çok olur diye soracak olursanız, başta damarlar ve kalp kapakları olmak üzere eklemlerimizden tutun böbreklere, beyinden tutun karaciğere kadar neredeyse tüm dokularda, tüm organlarda kireçlenme olabilir. Şimdi sorumuz şu: vücudumuz neden kireçlenme yapıyor? Kireçlenme dostlarım vücudun kendini iyi etme, hastalıkları tamir etme çabası sonucunda ortaya çıkar. Elbisedeki yırtığı yamayla kapamak gibi vücudumuzda hasar gören, zedelenen yerleri kalsiyum biriktirerek yamalar. Eskiden tifodan, koleradan ölenler gömülürken üzerlerine mikropları öldürsün diye kireç dökülürdü. Aynı onun gibi diyelim zatüre veya tüberküloz geçirdiniz. Vücut hasar gören akciğer bölgesini kalsiyum tuzları ile kireçlendirir. Kireçlenen iyileşmiş bölge yıllar sonra alınan akciğer filminde beyaz lekeler, beyaz izler şeklinde görülür. Vücudumuz sadece mikroplarla mücadelede değil, diğer sağlık sorunlarında da kireçle yamalama yapar. Diyelim diz ekleminiz hasta, kıkırdakta erime var. Vücut eklemi kireçlendirerek kendince sorunu çözmeye çalışır. Hayvansal besin, peynir, et, tavuk, balık yiyenlerin kanında dolaşan kolesterol ve şekerin yıllar içinde damarlarınızın iç yüzünde plak adını verdiğimiz sarı kolesterol birikintileri yaptığını söylemiştim.
Damar içi plakların aşırı bir zorlanma veya yağlı bir yemek sonrası yırtılarak kalp krizine neden olduğunu biliyoruz. Bakın burada plağın nasıl yırtıldığını ve yırtığın üzerinde oluşan kan pıhtısının damarı nasıl tıkadığını görüyorsunuz. Plaktaki yırtık çok küçükse kalp krizine neden olmaz. Vücudumuz bu plakları onarmaya çalışırken aynı akciğer enfeksiyonlarında olduğu gibi üzerini kireçle kaplayarak yırtılmasını engellemeye çalışır. Kireçlenen damarlar akciğer tomografisinde veya koroner anjiyografide çok net olarak görülür. Kireçlenme dostlarım ister beyinde ister kalp damarlarında olsun bir haftada bir ayda olmaz, yılların geçmesi gerekir. Şimdi içinizde acaba benim damarlarımda aşırı bir kireçlenme var mı diye merak edenler vardır. Akciğer filmi çektirdiyseniz e-nabıza yüklenmiş son görüntüyü açın. Bakın doktor olmanıza gerek yok. Burada solda normal bir akciğer filmi görüyorsunuz. Sağ üstte gördüğünüz bu bombelik aorta adını verdiğimiz kalpten çıkan ana damara aittir. Damarınızda plaklanma başladıysa tam bu bölgede sağdaki filmde okun ucunda gördüğünüz gibi beyaz kireç birikimi görürüz. Damarlarında kireçlenme başlayan kişilerin maalesef gelecekte kalp krizi ve felç geçirme riski artar. Sadece akciğer filminde değil, batın ultrasonografisinde de vücudumuzu boydan boya geçen o ana damarda kireçlenme olup olmadığını görebiliriz. Bakın solda sağlıklı bir insanın aort damarını görüyorsunuz. Verilen opak maddenin damarı tam olarak doldurduğunu, damarların kenarının düzgün olduğunu, herhangi bir tıkanıklık, kireçlenme olmadığını görüyoruz. Sağda ise kireçlenmiş bir aort damarı, gördüğünüz gibi aşağı bacaklara giden damarlar, böbrek damarları, hatta yukarı bağırsakları besleyen damarlarda bile kireç birikintileri var. Araştırmalar 70 yaşına gelen erkeklerin %90'ında, kadınların %70'inde ciddi damar kireçlenmesi olduğunu gösteriyor. Bakın bu hasta 60 yaşında. 60 yaşında damarlarınızın bu şekilde kireç tabakasıyla tıkanmasını ister misiniz? Zaman zaman bana hocam az et yesek, biraz peynir yesek, haftada 1-2 yumurta yesek olmaz mı diye soranlar oluyor. Ben yemiyorum çünkü damarlarımın kireçlenmiş plakalarla tıkanmasını istemiyorum. Keşke lavabo aç gibi bir sıvı olsa, şöyle damardan içeri versek, damarın içinde biriken kireçleri söküp atsa, ama dostlarım maalesef henüz böyle bir tedavi yok. Bugünkü sohbetimizi bir özet yaparak bitirelim. Vücudunuzda kireçlenme olmasın, özellikle damarlarınızda kireçlenme olmasın istiyorsanız evvela kireçlenmeye neden olan hastalığı tedavi etmemiz, örneğin kalp damarlarında kolesterol plakları oluşmasını engellememiz gerekir.
Bunun için ne yapmamız gerektiğini madde madde sayayım. 1. Nefsimize hakim olacağız. Damarların içinde biriken doymuş yağ içeren hayvansal besinlerden, yağdan ve şekerden uzak duracağız. Kolesterolün bir zararı yoktur. Etin yağlısını yiyin korkmayın diyen doktorlara inanmayacağız. 2. Potasyumdan zengin besinlerle besleneceğiz. Neden potasyum? Çünkü araştırmalar potasyumun damar kireçlenmesini engellediğini gösteriyor. Besinlerle potasyum almanın en sağlıklı yolu dostlarım, lahana, kara lahana, Brüksel lahanası, karnabahar ve brokoli gibi yeşil sebzeleri tüketmektir. Araştırmalar bu sebzeleri veya bu sebzelerle yapılan yemekleri yiyenlerde damar kireçlenmesinin çok daha az olduğunu gösteriyor. Damar kireçlenmesini engellemek için öyle kilolarca yeşillik yemenize de gerek yok. Örneğin her gün 4'te 1 porsiyon 45 gramcık brokoli yemek damardaki kireçlenmeyi %46 oranında azaltıyor. 3. Kalsiyum desteklerinden uzak durun. Hap veya suda eriyen efervesanlarla aldığınız kalsiyumun bir kısmı damarlarınıza gider ve kireçlenmeyi artırır. 4. Mümkün olduğu kadar az tuz kullanın. Tuzlu beslenmenin kalp damarlarında kireçlenmeyi artırdığı gösterilmiştir. Ve 5. Güneşlenin. Dikkat edin, vitamin D iki kenarı keskin bıçak gibidir. D vitamini eksikliği damar kireçlenmesini artırır. Bu açıdan güneşlenmek faydalıdır. Ancak fazla miktarda D vitamini takviyesi almak da aynı D vitamini eksikliği gibi damar kireçlenmesi yapar. Bu yüzden D vitamini takviyesi alanların yılda bir kez D vitamini seviyelerini kontrol ettirmeleri iyi olur. Evet dostlarım, bu pazar halk arasındaki ismiyle kireçleme hastalığını konuştuk. Kısmet olursa önümüzdeki hafta bir başka konuda sohbet etmek üzere hepinize sağlıklı, huzurlu günler dilerim.